Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. En son videomda bahsettiğim konular üzerine birçok geri dönüş aldık arkadaşlardan. Bu geri dönüşler üzerinden hem kısa bir açıklama yapacağız hem de bu pazar mesaisi aslında nedir, ne değildir? Ondan biraz bahsetmem gerektiğini anladım ben. Yani şimdi burada bir pazar mesaisinden kısaca bahsedeyim. Nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Hani şey odur ya, niye başladı bu işler diye. Ondan bahsedeyim ve nasıl devam edecek aslında önemli olan da o. Çünkü sorunun çözülüp çözülmeyeceğini bu devam etme nasıl devam ederle anlayacağız aslında. Şimdi hatırlarsınız 2020 yılının Ocak ayının birinci günü bir tane şirketin yayınladığı bir mail veya bir bültenle bu iş ortaya çıktı. Yani siz dedi 6 gün çalışırsanız ben sizin 7. gününüzde çalıştırırsam 7. gününüzü pazar kabul ederim diye başladı bu işler. Ondan sonra dolayısıyla uçucuların pazar mesaisi işi bitmiş oldu. Yani fiziksel olarak bitmiş oldu. Çünkü pazar gününü kabul etmiyor şirket. Yani siz 6 gün çalıştıracak, 7. gün çalıştırırsa bu işi, bu parayı öderim pazar mesaisini dediği andan itibaren siz 7. gün çalışanlar arasında kimse pazar mesaisi alamayacak duruma geldi. Şimdi burada daha sonra bu süreç devam etti. Tabii çok fazla tepki gelince bu işi mahkemeye taşıdı. Süper. Yani mücadele ediyor arkadaşlar. Mahkemeye taşıdılar. Hemen burada bir parantez açıyoruz. Çağlayan Adliyesi'nde bu davayı açtılar. Aslında Türk Hava Yolları'nın merkezi Bakırköy. Dolayısıyla siz mesela ben kendi iş davamda götürüp Çağlayan Adliyesi'nde iş mahkemesine dava açsam hakim der ki bana ya Türk Hava Yolları'nın merkezi Bakırköy ve yetkili mahkemede Bakırköy'dür. Usulen reddedebilir. Reddeder daha doğrusu. Reddetti şimdiye kadar da. Bu Çağlayan Adliyesi'nde açıldı. Hakim şirketle sendikanın yaptığı toplu iş sözleşmesindeki, yani iki tane birimin yaptığı veya iki tüzel kişiliğin tarafı olduğu bir sözleşmedeki bir maddeyi ihtilaf konusu buydu. Bu maddeydi. Dedi ki sendikaya, sen dedi bu işten zarar görmediğin için taraf olamaz. Bu da ayrı bir soru işareti tabii. Ve reddetti davayı. Dava istinafa taşındı. İstinafa taşınınca istinaf dedi ki burada, hayır dedi, bu dedi taraftır dedi yetkili sendika. Onun için bunun dedi senin mahkemende görülmesi lazım dedi.
Tekrar geriye gönderdi bunu. Tekrar 2021 yılında 2021 389 olarak tekrar bu dava görülmeye başlandı. Yeni bilirkişiler atandı ve devam ediyor şu anda. Şimdi burada bir, Çağlayan Adliyesi'nde açılması, iki, daha halen bu Çağlayan Adliyesi'nde açılmasından dolayı usulen herhangi bir karar verilmemiş olması. Bunlar hep bir tarafta. Yani son ana geldim. Türk Hava Yolları'nın elinde şöyle bir şey var. Yani usulen bu Bakırköy Adliyesi'nde açılması gerekiyordu diyebileceği bir koz var elinde. Peki siz 2020 yılındaki pazar mesaisi alacaklarınızı diyelim 2023 yılında bu iş sonuçlandı. Pazar mesaisi alacaklarınızı mahkemede kabul etti. Yetkili sendikayı da haklı buldu. Alacaklarınızı nasıl verecek? İşte aslında sorun bu. Yani soru ve cevap bunun içerisinde gizli. Şimdi 2020 Ocak ayında dolar kuru 7.3. Resmi faiz 2020, 21, 22 siz bakarsınız. Diyelim ki %20, yani oynuyor da %15, %11, %12, %13, %15, %20. Mahkeme 2023'te karar verdiği zaman siz geriye dönük olarak pazar mesaisi paralarınızı resmi faiz üzerinden hesaplanarak alacaksınız. Ben burada şirket bu işte ya biz burada hata yaptık, bunu düzeltelim, bu insani değil dediği anda bu işlerin biteceğine inanıyorum. Ve bir an önce bitirmeleri gerektiğini de düşünüyorum maalesef. Şimdi bu işler devam ederken 2021 yılında pazar mesaisiyle ilgili tekrar istinaftan dönüp dava açıldıktan sonra yetkili sendika bunu mahkemeye verdi ya, toplu iş sözleşmesi imzaladı. Toplu iş sözleşmesi geldi önüne. Toplu iş sözleşmesi geldiği zaman yapması gereken neydi? Evet kardeşim, şimdiye kadar çözmediğimiz problemler var. Gelin bakalım oturalım bu problemleri çözelim demesi gerekiyordu. 2022'deki toplu iş sözleşmesinde ne yaptı? 2022'den geçerli olan toplu iş sözleşmesinde ya sanki bu olayı o mahkemeye vermemiş gibi, sanki bu olayda o tarafı değilmiş gibi aynı maddeyi imzaladı ve geçti. Peki toplu iş sözleşmesi görüşmesi niye yapılır? Yani siz bir sürü problem var çalışanlardan gelen. Madem yetkili sendikasınız, oturup bunları şirketle müzakere etseniz de bunların çözümünü bulsanız da yok. Hiç imzalandı geçti. Hiçbir problem konuşulmadı. Sadece bir maaş artışı konuşuldu. O da zaten giden yönetim kurulu başkanı muhtemelen gideceğini hesaplamıştı zaten. Ona göre o zammı verdi. Sadece zam hükmü konuşuldu. Peki diğer toplu iş sözleşmesi nerede? Bu arada onu da soralım hani. O maddeler ne oldu? Bir sürü problem var. Onu da bilmiyoruz. Bulan varsa bize de iletsin. Biz de bakarız artık şeyine. Şimdi diğer konu Türk Hava Yolları Teknik'le ilgili konu. Türk Hava Yolları'nın Teknikte biliyorsunuz bir emeklilik teşviği var. Şimdi biz havacılıkta tekniğe nasıl bakıyoruz? Yani teknik Türk Hava Yolları'nda son 10 yılda yaşamadığı kadar problem yaşayan bir yer. Teknik aslında çok kar edebilecek, tamir ve üretim kapasitesi çok yükseltilebilecek bir yer. Ki daha önceden aslında kısmen vardı bu. Yani altyapısı çok iyiydi, tamir ve üretim kapasitesi de çok iyiydi. Şimdi burada yapılan değişikliklerle tekniğin bu tamir ve üretim kapasitesi çok düşürüldü. Eski personel sürekli emekliye sevk edildi, emekliye sevk edildi. Yeni personel alımı yapıldı ve o teknikte olması gereken o usta çırak usulü çalışma ve yapı ciddi anlamda bozuldu. Şimdi en son Türk Hava Yolları'nın aldığı bir karar var biliyorsunuz. Bu yolcu uçaklarının bir kısmını kargo uçağına çevirmeyle ilgili. Kendi hangarlarında yapmaya karar vermişler. Yani süper. Biz zaten onu istiyoruz. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ihale üzerine çalıştıkları için ellerinde bunu yapacak personel var mı yok mu? Bunu yapacak personel vardı. Şimdi yok zaten ellerinde. O personel nerede? Dışarıda başka şirketlerde. Aynen şimdi yapıldığı gibi teknik elemanlar, teknisyenler emekliliğe teşvik edilip emekli yapıldığı için, emekli edildiği için ve şirket dışına çıkarıldıkları için bu arkadaşların yerine de hani tam böyle kaba tabirle şu olacak. 50'liği bozdurayım, iki tane 25'lik alayım hesabı. Yaşı gelen tecrübeli teknisyeni sistemin dışına atıyorsun. O zaten gidiyor başka bir yerde iş buluyor. Merak etmeyin. Yani niteliği yüksek adamlar hiç boş kalmıyorlar. Yerine iki tane tecrübesiz genç teknisyen alıyorsun. Teknisyene nasıl baktıklarını da buradan çıkarabiliriz rahatlıkla. Bizim için teknisyen, havacılık sektörü için aslında işin doktoru. Yani nedir? Cerrah, ameliyat yapan adam. Şimdi biz uçağı teslim almaya gittiğimizde o uçağın arkada nelerinin sökülüp takıldığını, hangi yerlerinin tamir edildiğini falan bilmiyoruz. Bize bir tane defter veriyor. Diyor ki her şey hazır, uçağı hazır defter diye. Kabinde koltuk mu tamir edildi? Eğlence sistemi mi tamir edildi? Oradaki bozulan fırın mı tamir edildi? Motorda bir parça mı değişti? Onu bilmiyorsunuz. Ameliyatı onlar yapıyorlar. Dolayısıyla bütün dünyadaki havacılık şirketlerinin tamamında kendi içindeki tecrübeli teknik personeli muhafaza edebildiği kadar eder. Hiçbir şirket teknisyenini 50 yaşına, 55 yaşına geldi diye emekli etmez. Türk Hava Yolları haricinde. Yani öyle bir tecrübedir ki bu. Size öyle bir para kazandırır ki uçağınız yerde kalmadan sürekli uçuşa gider. Çünkü onun o arızayla ilgili defalarca karşılaşmıştır.
Bir sürü tecrübe edinmiştir. Bir havacılık şirketinin yapmaması gereken bir şey. Ama bunu yapıyor. Ne yapıyor? Oturmuş insan kaynaklarında birileri aynen pazar mesaisinde yaptıkları gibi bir hesap yapıyor. Bu teknisyene diyor, şu kadar yıldır çalışıyor bende, şu kadar maaş veriyorum. Bunu işten çıkarsam, yerine iki tane yeni teknisyen alsam, bu kadar maaş vereceğim, şu kadar da kar edeceğim. Basit hesap bu. Ama bir havacılık şirketi eğer diğer şirketlerle kıyaslarsanız, çok basit bir şey bu yani kıyaslamakta. Bütün dünyadaki şirketlere bakarsanız o teknisyeni bırakın 65 yaşında, 70 yaşında bile o hangarın içerisinde tutmaya çalışırlar. Çünkü tecrübe zaman kazandırır, malzeme kazandırır, parça kazandırır size. Ama bu alışkanlıklardan maalesef vazgeçmeyeceğini görüyoruz şirketin. İhaleyle parça al, hurdayla sat. İhaleyle parça al, hurdayla sat. En iyi yaptıkları işlerden birisi. Ahmet Bolat Bey bunu anlayacaktır. Bakarsa bunları görür. Daha fazla bu konuda da konuşmayayım isterseniz. Yani ihaleyle parça alıp hurda olarak satmayla ilgili. Şimdi burada ben Türk Hava Yolları'nın kabiliyetinin, teknik kabiliyetinin artmasıyla ilgileniyoruz. Bu teknik kabiliyetin artması için yetenekli ve yeterliliğe sahip teknisyenlerin muhafaza edilmesi lazım. Madem siz karar verdiniz uçak, yolcu uçaklarının kargo uçağına çevrilmesiyle ilgili, bu teknisyenleri göndermemeniz lazım. Hatta daha önceden bu işi yapmış olan sistem dışına çıkarttığınız teknik personel varsa onları da buna dahil etmeniz lazım. Geri çağırmanız lazım. Ama nasıl yapacağınızı ben tahmin ediyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olmaz. Bu benim tahminim. Hangar, Türk Hava Yolları hangarı, içeride Türk Hava Yolları'nın uçağı, çalışanlar ihaleyle yurt dışından getirilmiş, anlaşılmış, parası onlara ödenecek olan bir şirket olmaz diye tahmin ediyorum. Yani ben bir bu ülkenin evladı olarak bizim kabiliyetimizin, potansiyelimizin çok olduğuna inanıyorum. Ki bunu Türk Hava Yolları'nın bu konuda yetkisi de vardı, kabiliyeti de vardı. Kendi imkanlarıyla bunları çok rahat yapabilecek pozisyonda olan bir şirketti. Ama geldiğimiz yerde bu mantıkla, bu anlayışla anca yapabilecekleri tek şey var. Türk Hava Yolları'nın hangarının içerisine Türk Hava Yolları'nın uçağını koyup yabancılarla ihale anlaşması yapıp parayı aktarıp yabancılar gelip burada çalışacak. Bizimkiler de anahtar verecekler. İşte 3-5-8 anahtarı getir. O da verecek, uzatacak bizim teknisyen de. O pozisyonda olacak. İnsan ona üzülüyor. Ben arkadaşlarım bu haftalık bu kadar. Çünkü zamanı fazla uzatmak istemiyorum videoda. Dediğim gibi gelince ne yapacaksınız sorularına birçok hazırlığımız var. İşte geçen hafta söylediklerimin haricinde. Bunu da sonraki videolarda yine bazı şeyleri yine söyleyeceğiz. Hazırlığını bitirdiğimiz ve yaptığımız işleri. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun diyorum.